Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere yapımı çok pratik, harika ötesi bir elmalı tarçınlı kek tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, elmalı kekimiz için şöyle gördüğünüz gibi 3 adet elmam var. Böyle büyük boy, çok küçük değiller. Şöyle göstereyim. Şimdi elmalarımı temizce yıkadım. Yıkadıktan sonra şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ve arkadaşlar şöyle şu iç kısımlarını çıkartıyoruz, çekirdek kısımlarını ve kabuklarını da güzelce soyuyoruz. Şöyle güzelce soyalım kabuklarını. Evet, bu şekilde temizledikten sonra elmalarımızı daha sonra da şuradaki tavamın içerisine rendenin büyük yerinden rendeleyeceğim. Şöyle hemen göstermek istiyorum bir tane. Şöyle hemen arkadaşlar rendemizin büyük yerinden elmalarımızı güzelce tavamızın içerisine rendeleyelim. Ben şimdi bütün elmalarımı soyup iç çekirdeklerini çıkardıktan sonra güzelce tavamın içerisine rendeleyeceğim. Evet arkadaşlar, elmalarımı rendenin büyük yerinden güzelce rendeledim ve tavamın içerisine aldım. Ocağımın altını da orta ateşe açtım. Şimdi içerisine böyle yarım orta boy çay bardağı toz şekerimi şu şekilde serpiyorum. Ve sürekli karıştırarak şekerimle birlikte elmalarımı yumuşayana dek güzelce pişireceğim. Arkadaşlar bu elmalı kek tarifini Kader arkadaşımdan aldım. Geçenlerde ona oturmaya gitmiştik. Çok güzel böyle elmalı kek yapmıştı. Bu keki yapmıştı. Ve bütün masadaki herkes bunun tarifini sordu. Tabii ben de sordum. Kadercim dedim, tarifini verirsen YouTube kanalımda paylaşırım. Sağ olsun o da hemen verdi. Gerçekten de çok beğendim. Buradan ona da çok selam söylüyorum. Kendisini öpüyorum. Ve Kadercim tarifini birebir uyguluyorum, deniyorum. Umarım seninki gibi çok çok güzel olacağına eminim. Arkadaşlar eminim ki sizler de bu tarifi çok beğeneceksiniz. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi umuyorum. Ve elmalarımı pişirmeye güzelce devam ediyorum. Evet, elmalarımı sürekli karıştırarak güzelce pişirdim. Gördüğünüz gibi hep suyunu çekti. Tamamen pişti. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tarçın katıyorum. Ve şöyle bir karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi elmalı harcımı güzelce soğumaya bırakacağım. Elmalı harcımız burada soğurken şimdi de kekimizin hamurunu hazırlamaya geçelim. Genişçe bir kabımızın içerisine şöyle gördüğünüz gibi 3 adet yumurtamızı kıralım.
Ve ben hemen ellerimi yıkayıp geliyorum. Evet, yumurtalarımızın üzerine 200 milimlik klasik su bardağıyla 1 su bardağı dolusu toz şekerimizi dökelim. Aman biraz da dışarıya kaçtı. Olabilir. Kaçsın. Şimdi bir mikserle köpürene dek güzelce çırpalım. Evet arkadaşlar, güzelce köpürene dek şöyle gördüğünüz gibi güzelce mikserden geçirdim. Şimdi içerisine 200 milimlik klasik su bardaklarıyla bir tane ayçiçek yağımı döküyorum. Arkadaşlar bildiğiniz klasik kek hamuru hazırlıyoruz. Ve içerisine aynı su bardağıyla bir tane de süt döküyorum. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, kek yaparken bütün malzemelerinizin 2 saat önceden oda ısısında çıkartırsanız daha da güzel kekiniz olmuş olur. Çünkü dolaptan çıkarır çıkarmaz hemen kekinizi hazırlamayın ve içerisine bir paket vanilya katıyorum. Şimdi tekrardan mikserle biraz çırpacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi burada elenmiş unum var. Unumu böyle azar azar içerisine ilave edeceğim. Unumun üzerine 2 paket kabartma tozu katacağım arkadaşlar. Kabartma tozumu da katıp tekrardan azar azar böyle un ilavesi yaparak kek hamurumu güzelce hazırlayacağım. Arkadaşlar mikserden güzelce kek hamurumu geçirdim. Zaten ununu ve kabartma tozunu kattıktan sonra çok fazla böyle aşırı mikserden geçirmiyoruz. Tamamen un kaybolana kadar. Bakın size şimdi yakından kıvamını göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, kek hamurunuz böyle akıcı bu kıvamda olması gerekiyor. Benim hamuruma tam olarak şöyle 200 milimlik klasik su bardaklarıyla 3,5 su bardağı un gitti arkadaşlar. Siz tabi kontrollü olarak ununuzu ekleyerek böyle bir kek hamuru harcı hazırlayın. Şimdi burada hazırlamış olduğumuz ve tamamen soğutmuş olduğum elmalı harcım var. Elmalı harcımı bu karışımın içerisine dökeceğim. Ama iyice soğumuş olmasına dikkat edin lütfen. Tamamen soğumuş olsun. Mis gibi tarçın kokuyor arkadaşlar. O kadar lezzetli bir kek oluyor ki gerçekten de deneyince asla pişman olmayacaksınız. Ve evde kalmış elmalarınızı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve çocuklarınıza güzelce, elma sevmeyen çocuklarınıza bile bu keki yedirtebilirsiniz. Çünkü içerisinde elma olduğunu hiç anlamayacaktır. Ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Güzel bir şekilde karıştırdım arkadaşlar. Kaşıkla karıştırıyoruz. Artık burada mikseri kullanmamıza hiç gerek yok. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam oldu. Ve şöyle yuvarlak bir borcamımızı güzel bir şekilde ayçiçek yağıyla her yerini güzelce yağlıyoruz.
Ve şimdi buradaki hazır olan kek hamurumu içerisine döküyorum. Kek hamurumu güzelce yaydım ve kaşığın tersiyle de bu şekilde düzleştirdim. Şimdi arkadaşlar önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına atacağım. Fırında da güzelce altı üstü pişince çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, elmalı ve tarçınlı kekim şu anda pişti. Fırından çıkarma zamanı. Bakalım nasıl olmuş. Aman da maşallah çok güzel kabarmış. Bakar mısınız arkadaşlar şunun güzelliğine? Çok güzel, altı üstü nar gibi kızarmış. Arkadaşlar benim fırınımda tam olarak 40 dakikada pişti. 40 dakikadan sonra fırınımı kapattım. 5 dakikada fırının sıcaklığında beklettim. Ve şimdi soğumaya bırakacağım. Şöyle bırakıyorum. Biraz soğusun. Daha sonra dilimleyip yumuşaklığını, dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Kekim soğudu. Şimdi dilimleme zamanı. Bakalım nasıl olmuş arkadaşımın tarifi. Şöyle hemen dilimliyorum. Arkadaşlar dilerseniz dikdörtgen borcamda da hazırlayabilirsiniz. Ben biraz kekleri böyle kalın seviyorum. O yüzden yuvarlak tercih ettim. Daha ince olmasını istiyorsanız dikdörtgen olan borcamı da tercih edebilirsiniz. Şöyle dilimleyip sizlere içini göstermek istiyorum. Evet. Şöyle hemen bir dilim çıkartayım. Aman da maşallah. Bakar mısınız? Çok çok güzel pişmiş. Şöyle yumuşaklığını da test edelim. Bakın şöyle hemen servis tabağımın içerisine alayım. Çok çok güzel. Hemen sizler için tadına da bakmak istiyorum. Arkadaşlar lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Böyle tarçın ve elma eşliğinde harika bir lezzet ortaya çıkmış. Mutlaka deneyin. Denerseniz çok beğeneceksiniz. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.